Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir oyundayız ve bu oyunda Panda ile birlikte su parkından kaymaya çalışacağız. Ama sıra sıra kaydığımız bir oyundayız ve böyle sıra beklemeniz gerekiyor. Şu anda Panda otuz ikinci, ben otuz bir, Panda ben otuzuncu sıraya geldim. Arka arkaya sıra sıra sıranızı bekliyorsunuz ve en son yukarıya çıkıyorsunuz. Yukarıdaki su kaydırandan kayıyorsunuz. Böyle bir sıra bekleme oyunu. Dostum ben direkt kaymak istiyorum. Direkt kayamazsın, bu oyun sıralı bir oyun. Önümüzdekileri geçmemiz lazım Panda. Bunun için de ana dostum bana yeni verdiğim için sağ ol dostum. Aşağıdan bastığı için Panda önüme geçti. Arkadaşlar yer alabilmeniz için de aşağıdan basmanız gerekiyor. Okey, hediyemizi alalım. Ya abi hediye yok mu? Gift'te bir şey vardı ama neyse. Şimdi arkadaşlar basıyoruz. Ben öne geçtim, kız arkaya geçti arkadaşlar. Current money'de on sekiz K basıyorum. Evet şimdi Panda sen aşağıya geçtin. Dostum önce ben kayacaktım. Ya kardeşim dur ya. <laughs> Panda beni aşağı yukarı çıkıyor. Bir kere daha basıyorum. Benim param çok olduğu için. Bir kere daha basıyorum. Bir kere daha basıyorum. Çekilin abi. Evet geçtim. Şimdi dokuz nokta on yedi K'mız olduğu zaman arkadaşlar bir ön sıraya atlayabileceğiz. Abi kaydıraktan kaymak için bu kadar bekliyoruz he. Dostum acaba nasıl? Çok merak ediyorum kaydırağı. Çok merak ediyorum. on bir diyor. on bir. Aa geçemedim. Kızın çok fazla parası var. Oo yukarı kadar kaç tane sıra var. Sıra sıra bir sürü insan var ya. Oo. Dostum burada yüz saat bekleyeceğiz. <laughs> yüz saat bekleyeceğiz. Ya ben gidemiyorum bir türlü. Sıralar sürekli değişiyor. Bana benim sırama gelmeye çalışıyor. Ben de ileriye doğru gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu, aa, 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 bir dakika. otuz üç, on beş, yirmi iki. Benim yerime geçme Panda. yirmi K olduğunda bir öne geçeceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş gidiyoruz. Yavaş yavaş gidiyoruz. Oyunu bir arada şöyle de sesini arttıralım. Dostum hediyem var mı? Hediye falan var mı diye basıyorum ama yok. Aha geliyor Panda. Ve geldi geldi. yüzde beş ödül verdi. bir nokta seksen bir K. Ee, bastım. Yukarı doğru çıkıyorum. O kız aşağı indi. yirmi birinci sıraya geldim arkadaşlar. yirmi altı K olduğunda çocuğun önüne geçeceğim. Oğlum önümde de çok sıra var ya. Ama dur bekle bak. yirmi altı K oldu. Geç. Razvan denen çocuğun yanına geldim. on dokuzdaki çocuğun yanına. Aa Razvan arkaya geçti. otuz dört K olduğu zaman ben yukarı doğru gideceğim. Bakayım yukarıda. Oo iyi. Önümde daha bir sürü insan var. Dostum böyle böyle ben kaydıra direkt kaymak istiyorum. Bu oyunda direkt kayamıyorsun işte. Bu oyunlar yeni çıktı böyle Panda. kırk dört K oldu o zaman yukarıdaki çocuğun yanına gidiyorum. Yürü bakalım sen aşağı iniyorsun. <laughs> Olamaz, o da beni geri gönderdi galiba. Kanka. He, çocuk beni geri gönderdi. Ana bu da benim önüme geçti. Razvan. Var, Razvan'ın olduğu yere ben geliyorum. Bu çocuk aşağı indi. Ne oluyor abi? Herkes geri geri bir ileri bir geri gidiyor. Tamam okey, yukarıdayız. on sekizinci sıraya geldim. Birinci sıraya doğru gidiyoruz. elli yedi K istiyor arkadaşlar. elli yedi K vermemiz lazım. Hadi bakalım. Bu arada solda arkadaşlar bir şeyler var. Everyone to the slide diyor. Bunlar büyük ihtimalle Robux'lu şeyler bastığınızda. Aynen bunlar herkese kaydırağa gönderme. Bastım, yukarı doğru çıktım. Yes. elli yedi K'da on yedinci sıra. Abi bu ne abi? Çok zor. Abi çok zor. Bizler de sizlere böyle oyunlar bulup çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Sizlerden de istiyoruz ki bizlere burada like atın, bir ön sıraya daha geçeyim. Ya niye geçelim? Çocuk aşağı indi. Benim ön sıraya geçmem gereken oldu. Sizler de bizlere burada like atıp destek vermeyi unutmayın. Like atıyorsunuz. Bu ara güzel like atıyorsunuz. Çok teşekkür ederim attığınız like'lardan ötürü arkadaşlar. Sizleri seviyoruz ve like atan herkese teşekkürler. <laughs> Bunlar aşağı iniyor. Hi Aaron Papi yazmış. Dostum ben direkt görmek istiyorum. Direkt göremezsin. Yukarı doğru gitmek lazım. Acaba Panda nasıl kaydırak? Dostum acaba çok mu çılgın? Çok çılgın. Bu kadar beklediğimize de. Abi yukarı çıkıp aşağı indim yine. Niye böyle oldu ya? Niye böyle oldu ya? Bu kadar beklediğimize değecektir. Dostum heyecanlandım. <laughs> Hadi bakalım.
yetmiş dört K'da yukarı. Ya ana panda arkama geldi. Tamam ben buraya geçeyim kanka, sen arkaya doğru geç. Aa, Beşiktaş forması var abi, bizim takipçi büyük ihtimalle. doksan yedi yukarıya doğru gideceğiz. İnşallah bugün bu videoda o kaydıraktan kayacağız. Ah, on beşinci sıra. Ona rengarenk bir sürü kaydırak var. Kayanlar falan var bak, havuza düştüler. Ben oraya kadar daha gelemedim. doksan yedi öne doğru çıkalım tekrardan. <laughs> Beşiktaşlı çocuk da yukarı aşağı gidip gidip geliyoruz. Yukarıda aha ana yedinci sıradakini görüyorum abi ya. Üst katta kaydırakta nasıl biniyorsunuz? Nereden biniyorsunuz? Aha şuradan biniyorlar. Şurada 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 binme yerini gördüm. Binme yerini gördüm. Dostum hangisi? Yukarıda bir iki kat var üstümüzde sadece. Kardeşim kusura bakma. Çocukla sürekli yer değiştiriyoruz arkadaşlar. Bir dakika şimdi gift'te ödülümüz var mı? Yokmuş. Tamam bir kişi daha kaydı. Aha ilerliyor. Sıra hızlı ilerlemeye başladı. Lütfen sıramızı hızlı ilerletir misiniz? Oo, iki yüz on üç K istiyor.
Dostum çok uzun kayıyordur kesin, ondan bu kadar bekletiyor.
Evet büyük ihtimalle. Öyle bir kaydırak ki saatlerce bekliyoruz. yüz altmış dört K. Kanka kusura bakma. <laughs> Çocuk da sürekli yer değiştiriyoruz. Tamam. Hadi kayın artık ya. Aha aha bir dakika. Üçüncüyü falan görüyorum galiba. Beşinci, altıncı, dördüncü, üçüncü falan görünüyor. iki yüz on üç K olmasını bekliyoruz hızlı bir şekilde arkadaşlar. Giftimize basalım. Cut line diyor. Bir tane geçiş hakkı verecek bize. kırk dört saniye sonra hiçbir Robux harcamıyorum arkadaşlar. Hiçbir Robux. Auto cut dedim. Autocut inline diyor. Ha, bu Rabbit'li şeylermiş. Hiçbir Robux harcamıyorum arkadaşlar. Robux'suz bir şekilde ilerleyelim. Tamam. Heh, ilerliyor ilerliyor. Aa, Simay aşağıya geldi.
Dostum ben bir öne geçemedim.
Panda bir öne geçemedi. Abi bu nasıl oyun ya? Abi bu nasıl bir şey? Ya ben sürekli... Ana panda aşağı yolladı çocuk. Abi sürekli aşağı yukarı iniyoruz arkadaşlar. Ben bir tane şunu kullanacağım. on yedi saniye sonra bana verdiğinde. on yedi saniye sonra bana onu verirse ben onu kullanacağım. Bu ne ya? Aa, harbiden bu baksana panda bir yukarı bir aşağı.
Dostum bir oraya gidiyor bir buraya gidiyor, bir türlü kaydırak gidemiyorum.
Şöyle pandaya bakın, daha da geriye gitti. Sen daha da geriye gittin bana. Bir dakika, iki katılmanın yanlış yere tıkladım. Şimdi geç. Abi geçe basıyorum. Heh heh. Claim dedim, aldım. O yukarı çıktım. on bire geldim. Ee, claim it dedi. Bir tane daha kullanabilir miyim onu şimdi? Evet bastım. Aa, daha geçerli olmuyor. Tamam. onuncu sırada inşallah geliyoruz. Yavaş yavaş ön kaydırağa doğru gidiyoruz. Hayırlısıyla inşallah kayacağız. üç yüz altmış bir Simay bak. Simay benim yerime geçmesin lütfen. Hemen ben İlyas'ın önüne geçmek istiyorum. üç yüz altmış bir ol. üç yüz altmış bir ol. Oluyor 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 oluyor. Oldu bile arkadaşlar. Geç. onuncu sıradayız. Aa, İlyas da bizim önümüze geç. Ben oraya gidiyorum, onlar da buraya geliyor. Neyse. Sıradaki hediyemiz üç dakika sonra artı yüzde yirmi para ödülü verecek. Bu daha hızlı kayabilmemizi belki sağlar. Abi ömrümüz burada geçti. Bir türlü kaydıraktan kayamadık.
Dostum ömrümüz burada bitiyor be abi, bu nasıl oyun buldun?
<laughs> Böyle bir oyun buldum. Ya ben ne yaptım panda ya?
Dostum azıcık aşağıda dur ya.
Böyle bir oyun buldum. Sen gel buraya, ben yukarı çıkıyorum. İşte bu oyunun nasıl kayacağız? Nasıl kayacağız? Bir türlü kayamıyoruz. on birinci sıraya geldim. iki yüz on altı üç yüz altmış bir oldu o zaman. Arkadaşlar bu arada Beşiktaş formalı çocuk niye o kadar aşağıda kaldı onu anlamadım. İlyas'a bak sen. İlyas'a bak nereye kadar gitmiş.
İnşallah ben kayacağım ondan.
Hadi bakalım inşallah kayacağım. Öne doğru geçiyorum ben. onuncu sıra. O İlyas'ı kız aşağıya gönderdi. Bakayım ne kadar istiyor? dört yüz altmış dokuz K oldu o zaman. İnşallah dokuzuncu sıraya gideceğiz arkadaşlar. iki dakika sonra bir hediye gelecek. O var ya o kadar kritik bir hediye ki çok önemli. iki yüz, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş, İlyas ne yaptın? İlyas kanka niye böyle şeyler yapıyorsun? Bunların ikisi sürekli şu an değişiyor arkadaşlar. üç yüz altmış birde Simay'ı geri gönderiyorum. Simay sen arka sıra... Aa Simay bak otomatik beni geri gönderdi. Ha yok geldim onuncu sırada. Mor dediği yerde de arkadaşlar daha fazla Robux'lu şeyler var. Abi dokuz Robux'la öne geçeyim ya. Bir öne geçeyim, zaten sadece dokuz Robux'um var.
Dostum geç görelim nasıl bir şeymiş.
Geçtim. Geldim. Kaç bu? dokuzmuş. Keşke bu altı olsaydı. altı olmasını isterdim. Neyse siz de su parkına gidip böyle saatlerce beklediniz mi? Ana gördüm panda, gördüm. Panda iki tane var. Bir tanesi e, gökkuşaklı, bir tanesi normal. Kız bekliyor şu an. Oraya gidelim. Aa çok bir kat yukarıda sadece. Bir kat yukarıda sadece. Bir kat yukarıda. Geç kanka. Emir arkama geldi. Aa, hadi bakalım İlyas gidiyoruz. İlyas gidiyoruz. Bir dakika kaldı. yüzde yirmi para verecek fazladan. yedi yüz doksan üç K istiyor arkadaşlar. Bir kere daha var mı Robux'um? Yok be. Bir kere daha işte Robux'um yok. Haydi haydi. Ana çocuğa bak zıplaya zıplaya gidiyor.
Dostum admin admin.
Admin mi? Oho oha, oha, yukarı çıktı. Sınırsız kaydıraktan kayıyor. Bu nasıl yapıyor bunu? Ya abi ne yaptın Emir ya? Panda da geldi buraya. Bekliyoruz, bir türlü gidemedik. Aa yedi yüz doksan üç K almış. Sıradaki yere geçebilmemiz için. Bir dakika kalmış bunu da alabilmemiz için. <laughs> Bu nasıl bir şey ya? Evet biz de su parklarına gidip böyle beklediğim zamanlar olmuştu arkadaşlar gerçekten. Saatlerce bekleyip de kaymayı beklemiştik. Bu kadar kalabalık olduğu zamanlarda hatırlıyorum. Bak ta aşağıya kadar gidiyor kuyruk. P bu gerçek hayat gibi olmuş aynı. Gerçekten o bir milyon istiyor. bir milyon yaptığımızda inşallah göreceğiz kaydırağı.
Dostum inşallah nasıl bir şey olduğunu göreceğiz.
Panda birine no falan yazıyor.
Ben bunu çok merak ediyorum.
İnşallah göreceksin bana inşallah. Ama böyle yaparsanız olmaz. Emir benim önüme dakika başı geçiyorsun. Ya bu kaydıraktan da şu çocuk hızlı kaysın ya. Hızlı kayın ya. Ana pandayı aşağı çektiler. yedi yüz doksan geç. Emir buraya gelsen. Hadi İlyas nasıl çıktın sen oraya? İlyas'ın çıktığı yere acil çıkmam lazım ya. Tamam giftimiz geliyor, on saniye var. Eğer ki oyundan ayrılırsan bütün ödüllerin resetlenir. Aman Allah'ım böyle bir şeyi sakınlıkla yapmamam lazım. İki kere kayanlar falan var. Biz daha sıfırız arkadaşlar Panda ile birlikte. İnşallah bir kere kayacağız. Bir dakika sıfır claim artı yirmi para hızlatma aldım. Of paraya bak. Paraya bak paraya bak paraya bak. Emir'i geri gönderelim hemen. Emir sen şimdi buraya gel kanka. Güzel. Ben İlyas'ın olduğu yere çıkacağım şimdi. bir milyon olacak para. Oha! Oh be öndeki kaydı da geldik buraya. Abi bazıları serbest dolaşıyor. Bunu nasıl başarıyorsunuz? Bunu nasıl yapıyorlar?
Dostum bu nasıl bir şey ya?
Evet ya haksızlık. Adam serbest dolaşıyor. İlyas'a bak kızın önüne geçti. İlyas arkadan geldi. Aa İlyas'ı geri gönderdi. Şimdi üç saniye sonra üç kere geçme hakkı verecek bize. üç dakika sonra pardon. Onu kullanırsak çok iyi olur. İnşallah göreceğiz. Aa şu kaydıraktan kayacağız ya. Kaydırak gördüm ama inşallah kayacağız. Aha geçtik. Bir sıra daha atladım. Panda arkama geldi. O helal olsun.
Dostum ben de geldim hadi bakalım.
<laughs> Haydi bakalım. bir yirmi bir oldu. Ben İlyas'ın önüne geçeceğim şimdi. İlyas geliyorum. İlyas'ın haberi yok tabii. Bak bir yetmiş dörtte İlyas'ın önüne atlıyoruz. Gift'te üç dakika var. Hadi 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 hadi. İ- İlyas. İlyas gel buraya oğlum, ben dörde geçeyim oğlum. Senden önce kayayım, ben sana nasıl bir şey olduğunu anlatırım. Aha.
Ben anlatırım İlyas'ı dostum. Ah be dostum.
<laughs> İlyas bizi ikimizi de geri gönderdi. Hadi bakalım artık kaysın şu kız ya. Onlar kaymadığı için bir türlü kaymıyoruz. Giftimizi alalım mı? Alam alamıyorum ki. Ben de bu gifti niye basıyorum sürekli? Bu arada Böyle bir müziği varmış arkadaşlar. dokuz yüz bir nokta yetmiş dört İlas'ın önüne geçeceğiz. Aşağıda kaldı. Beşiktaş formalı çocuk nerede? Ana çocuk aşağıda kaldı. Niye öyle oldu anlamadım. O hiç öne atlamadı. Büyük ihtimalle hediyeleri almıyor bence. Buradaki giftleri almak lazım. bir otuz altı. Abi biraz hızlı artsın ya. Aha! iki virgül yirmi altı milyon istiyor şimdi. Oo, Beşiktaş formalı çocuk buraya geldi.
Dostum yüzde yüzü kuyruğuna geldik.
Yüzde yüzü kuyruğuna geldik. yüz saat sonra bekle. yüz saat sonra bu kaydırağa ulaştık. Cidden söylüyorum ya. Bu kadar gerçekçi yapmayın abi. Önceden biz girerdik panda. Seninle birlikte değil mi? Direkt kayardık.
Dostum böyle bir şey yok da.
Şimdi sıra bekleyerek kayıyoruz. Roblox'a bak ne hale geldi. <laughs> Allah'ım yarabbim. <laughs> Ya İlas ya. Bu İlas bana kaydırmayacak. Önce o gidecek. İlas'tan önce gidersek harika olur bu arada. Hadi ya şu üç kere geçme bir dakikada bir gelse var ya. Direkt üç sıra atlayacağım. bir, iki, üç direkt kayacağız. Ama gelmiyor. Hadi abi hızlıca kayalım artık. Kaymadı, kayanlar da ne yaptılar acaba? Tekrardan mı çıkıyorlar? Abi bu kız. Ha istediğin kaydıraktan kayıyor musun acaba? Şu yukarıdakinden falan sıra sana geldiğinde. Onu bilmiyorum. Büyük ihtimalle serbest kalıyorsun ve istediğinden kayıyorsun. Ya panda.
Dostum bir dur azıcık biz de bakalım.
Ya ben önce kayayım ya, videodayım ya.
Dostum ben de merak ediyorum.
<laughs> İkimiz de merak ediyoruz. Aa ilerledik. iki nokta doksan dört. Aa evet, serbest kaldığında herkes yukarıdaki kaydırağa gidiyor. Ondan kayalım. Ondan kaymaya gideceğim ben de. En tepedekine gidiyorlar. Ona git tamam mı yukarı doğru?
Dostum tamam.
Hadi bakalım. Bir dakika var panda. Eğer var ya bir dakikalık şu ödülü alırsam İlas'tan önce bile kayarım. Hatta öyle olacakmış gibi geliyor bana. iki doksan dörde öne geçeriz. Purple Sunshine. Ono Emir'e bak ta nereden geldi? Sima'ya bak arkama gelmiş.
Dostum bunlar ne yapıyor?
Bizi kaydetmiyorlar ya. Abi kayacağız buradan. Kayacağız buradan abi kayacağız. otuz sekiz saniye kaldı. üç sıra atlarım ben şimdi ödülle. Bakın kaymak için özgür oldular ama kaymıyorlar arkadaşlar. Bize bakıyorlar. Bizi dalga geçiyorlar. Oo, e, Beşiktaş formalı çocuk birinci sıraya geldi. Böyle bir şey olabilir mi?
Dostum adam uçtu.
yirmi beş saniye sonra ben de birinci sıraya geleceğim. Emir beni geçti. İnanılmaz anlar oluyor şu an. En arkadan çocuk oraya kadar nasıl uçtu? Parayı biriktirip direkt bastı büyük ihtimalle arkadaşlar. Demek ki bu da böyle bir taktik. Aha. İlas kayacak, biz kayamıyoruz. İlas benden önce kayıyor bu arada. Harbiden tebrik ederim. Ya da ben mi geliyorum acaba? beş. üç katı geçeceğiz. üç. üç. Birinci sıraya geliyorum. İzleyin arkadaşlar bak. Bas bakayım claim. <laughs> Aa bir sıra kaydırdı beni. İlas'a bak sen İlas. Yine benim İlas önümde.
Dostum ben kaldım.
Panda, panda orada kaldı. İlas'ı geçeceğiz hadi. Hadi. üç seksen üçte ondan önce kayarım. Aha ben birim. Aa İlas serbest kaldı. Aa İlas gökkuşağı kaydırandan kaydı. Ben tepedekinden kayacağım. Time left. Aa kırk saniye sonra ben kayıyorum arkadaşlar.
Dostum arkada ben varım.
Senin yerini kes, değiştirirler bunlar. Finish the blue slide to unlock diyor. Biz bunlardan kayamıyoruz. Bunların kilidi kapalı arkadaşlar. yirmi beş saniye sonra ben serbestim. Oh be abi böyle bir oyun yok ki. yüz saat sonra bir kaydıraktan kayıyoruz. Hadi bakayım. yirmi saniye. Ee, daha var. beş dakika sonra artı doksan para veriyor. on beş dakika sonra beş tane geçme hakkı veriyor ki inanılmaz bir şey arkadaşlar. Galiba ben buradayken benim yerimi kimse alamaz ama pandanın belki yerini alabilirler.
Oo bir kayalım artık hadi. Yoruldum ya, bu nasıl bir şey harbiden? Sıfır. Serbest miyim? Go slide diyor. Bastım. Aha, serbestim. Serbestim. Gidiyorum.
Dostum ben de istiyorum.
E, gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Oy bir sıra çok ya. Sizlere de. Aa, finish the rainbow the slide to unlock diyor. Tüh, ben ondan kayamıyormuşum ya. Nay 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 nay. <laughs> Çok iyi, ben bundan kaydım. Hadi. Oo, vay. Vay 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 vay. Meşhur kaydırağa geldik sonunda. Uhuhu. Oo. <laughs> altı nokta elli altı milyon para. Vay, çok uzunmuş.
Dostum nasıl?
Mükemmel. Beklediğine değiyor gerçekten ya. O kadar bekleme o kadar değdi ki ya gerçekten. Öf, inanılmaz. Aşırı fena. <laughs> Arkadaşlar yüz saat bekledik, bu nasıl kaydırık böyle gidiyoruz. Neyse, fena değil gene de. Yukarı doğru nasıl gidiyorum ben yukarı doğru? Bir acayip kayıyoruz yani. Aşağıya doğru iniyorum. Bir çıkamadım, hala kayıyorum.
Dostum demek ki çok uzun.
Aynen, demek ki çok uzun. Şeyden o kadar bekledik, o yüzden uzun yapmıştı adamlar. Allah'ım yarabbim, hala gidiyorum. Ve düştük. Vay, return the line diyor. Tekrardan gidebilmemiz. O oyunun sonuna geldim. Wow, diğer kaydıraklardan da düşenler böyle düşüyor ama ben ona daha alamadım arkadaşlar. Vay. Arkadaşlar burada videoyu beğenmeyi unutmadınız inşallah. Tamam mı? Like atmayı unutmayın. Return the line diyorum tekrardan. Aha, yirmi sekizinci sıradayız. Sıra buradan başlıyor bu arada. Aşağıya kadar e, çok fazla bir ikiden başlatmamışlar. Buradan başlatmışlar. Şimdi devamını artık daha yapmayalım çünkü kaydık. Ama bir sonraki bölümlerde artık diğer V I P olanlarda kayar mıyım? Bilmiyorum arkadaşlar. Buna bakarız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Sonraki bölümde videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.